Isparta'nın Gedikli köyünde 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 100. yılı coşkuyla kutlandı.
Isparta Gedikli köyündeyiz ve 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutlayacağız. Zafer Bayramımızın 100. yılını kutlayacağız. Yanımızda Gedikli köyü muhtarı var.
Bugün Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümü. 100 yıl, kocaman bir 100 yıl. Bunu bir köy ölçeğinde coşkuyla, heyecanla, gencimizle, yaşlımızla beraber kutlayacağız. Bunun başka yerlere de örnek olmasını diliyorum. Tarihini bilmeyen, geçmişini bilmeyen geleceğini kuramaz. Bu köy geçmişine de geleceğine de sahip çıkan Cumhuriyet'in ender köylerinden birisi. Biz bununla övünüyoruz, gurur duyuyoruz. Bu mesajımın tüm Türkiye'me, ülkeme gitmesini diliyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Peki bu köy ülkesine sahip çıkan bir köy müdür?
Kesinlikle milli değerlerine, cumhuriyetine, bayrağına, dinine, imanına saygılı bir köydür. Atatürk'üyle, camisiyle. Yani bizim burayı tartışan altında kalır.
Peki meydanda ne var şu anda? Arkamızda
Meydanda bu ülkenin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk var. Biz yola onunla çıktık. Arkamızda da büyük mabedimiz var. Allah'ın evi var, cami var, halk var. Ben bunu istiyorum ülkemde. Yani bu ülke bunu yaşarsa mutlu bir şekilde Türkiye çok ileri gider. Öbür türlü tarihini bilmeyen, geçmişini bilmeyen, 1968'de Amerika'nın 6. filosunu kıble yapanlar bugün benim 30 Ağustos'uma, Cumhuriyetime laf söylüyorlar. Kınıyorum buradan. Kınıyorum ama bu köyden öyle bir hain çıkmaz. Bu köyde camisine giden Müslümanıyla, yani Müslümanı derken hepimiz Müslümanız da, oraya giden dini bütünüyle, burada bulunan insanıyla beraber bu ülkenin geleceğine biz laf söyletmeyiz. Dün söyletmedik, bugün de söyletmeyiz.
30 Ağustos genç Türkiye'nin bundan 100 yıl önceki kuruluşunun en önemli adımı, basamağıdır. Biz 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı bugün kutluyorsak o günkü kahramanlarımıza, şehitlerimize ve yiğitlerimize borçluyuz bunu. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları İsmet İnönü'ler, diğer kuvvet komutanlarıyla beraber bunlara borçluyuz. Ruhları şad olsun. Hepsine minnet borçluyuz.
Ben 30 Ağustos Zafer Bayramı olduğu için gerçekten çok gurur duyuyorum. Tabii ki tarihimle çok gurur duyuyorum. Geçmişteki ölen Mehmetçiklerimizle, şehitlerimizle, gazilerimizle, hepsiyle başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hepsiyle çok gurur duyuyorum. Tabii bir yandan da çok korkuyorum. Allah tekrardan inşallah yaşatmaz yani bize o seferberlikleri, o savaşı, o... Çünkü bir Atatürk yok artık başımızda. Artık eski insanlar da olmadığı için insanlarda bir vatan sevgisinin yani böyle Allah, böyle bir İslam olmadığını düşündüğüm için bir yandan da korkuyorum. Allah bir daha yaşatmasın diyorum ve nice 100. yıllara diyorum. Çok gurur duyuyorum.
100. yılı dolayısıyla gurur duyulacak bir şey değil mi?
Tabii ki de sadece 100. yıl değil, bu 10. yıl olsaydı da belki 1000. yıl olsaydı çok gurur duyardık. Çünkü biz Dünya farkına vardı. Ayakta alkışladı bizi o zaman için konuşuyorum. O yoklukta, o hiçbir şey yoktu yani. O zaman biz yokluktan var ettik ve savaşı kazandık yani. Bütün dünya bize baktı. Tabii ki de Atatürk ve o tarihteki insanların sayesinde oldu her şey. İnşallah biz de yeni nesil olarak, Z kuşağı olarak diyeyim artık, bunu farkına varırız ve vatanımızı düşmanların eline bırakmadan koruruz diyorum.
Peki bu ülkeye sahip çıkacağınıza söz veriyor musunuz?
Tabii ki de ant içerim, söz veriyorum. Vatan bizim zorlukla kazanıldı. Tarihi okuyoruz, tarihi biliyoruz. Atatürk sevgi zaten aşk yani. Tabii ki de Atatürk için, o geçmişteki insanlar için, yoktan var ettikleri için tabii ki de bu ülkeyi korumak bizim görevimiz. Gurur meselesi artık yani bizim bu ülke.
Böylelikle bütün hazırlıklar tamamlandığında Mustafa Kemal Paşa Ankara'dan ayrılırken Çankaya Köşkü'nde bir çay partisi düzenlediğini gazetelerde haber olarak yayınlattırır. Aslında bu bir yanıltmaca haberdir. Yoksa Mustafa Kemal Paşa Tuz Gölü üzerinden Şuhut istikametinde Afyon'a gelmektedir.
Atatürk ve o günü şehit düşen komutanlar için birer Fatiha diliyorum lütfen.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bayrak altında bugün genç, ihtiyar, kadın. Yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşana gider.
Vurulmuşum da bir güzelin hilalı.
Asker oldum, giydim yelek.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim.
Dağ başına efkar almış, gümüş dere durmaz ağlar. Gözyaşından kana kesmiş gözleri. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Şarkikaraağaç'ımızın böyle Gedikli köyü var.
Allah sizlerden de razı olsun. Bu duygulu insanlar böyle olduğu sürece bu memleket yıkılmaz. Hepinize saygılar sunarım.
Bir kartal dolaşır gökte, kanatlanır anılarca. Mustafa Kemal eli tetikte.
Şöyle bir doğruldu Mustafa Kemal. Kıratının üstünde göklere doğru. Dağlar arasından yükselen tunçtan bir heykele benziyordu.
Burası benim vatanım yurdum. Şehitler anısına selama durdum. Uğruna binlerce kahraman verdim. Vatan için yaşayıp ölen Türkleriz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Bırak gam kederi yaralı gönül. Yüce dağdan duman çekilir bir gün.
Sürmeliyim o. Göçer yörüklerde bozgoyaklar.
Kadir Mevlam senden bir dileğim var. Kadir Mevlam senden bir dileğim var.
Huma kuşu yükseklerden seslenir.
Altın yüzüğüm var benim, parmağıma da dar benim. Şu gidenler içinde ah canım, ortada boylu da yar benim. Şu gidenler içinde ah canım, ortada boylu da yar benim.